Şimdi arkadaşlar burayı da çit koymak için yapıyorum.
O kalem senin mi Aleyna mı?
Evet lan. Oh, ödüm koptu lan. Hem de elimde kazma var. Evet arkadaşlar, elimde kazma var. Öyle bir korktum ki bir an düşüp öleceğim diye. Hele hardcore'da olsaydım. Yok. Evden çıkmazdım. Vallahi ha. Hardcore'da olsaydım evden çıkmazdım. O kadar yani.
Mert sana bakıyor oraya. Oraya mı?
Aha.
Ses dinliyor bu salak.
O de Yağmur.
Salak şey. Çıkarmış. Utanmaz. Sen de çıkar Mert ona çıkıyor. Mert bak çıkıyor Allah aşkına.
<laughs>
Ana.
O ne ya?
Yukarı kalıyor bu.
<laughs>
Şerefsiz.
Bir de bakıyor.
Çekti Murat Mert Mert Allah aşkına Allah aşkına. Ha? Kocaman oluyor lan. <laughs> Senin iyi oluyor. Bak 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 bak. <laughs> Vay piç vay.
Odin, o hareketi yapma.
Ayıptı. Ona yolla.
Ayıp, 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 ayıp.
Bana çekti yolla. Bak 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 Mert. Yukarı kalk.
Odin bak sana rezil ederim. Odin.
Ha, çok da rezil olur.
Odi ya. Odi kapasana. Bak ayıp. Odi bak senden hoşlananlar senden artık hoşlanmayacak. Bak ya.
Oy, niye çıkarayım ki o çıksını?
Ne bileyim ben. Şimdi.
Yukarı kalk geçki bak bak. Bir aşağı inen bir yukarı kalk. Çıkıyor.
Ah. Tamam. Kapandı.
Çükünü kestim mi?
Evet, korktum ya. 11.80 11.80 11.80 11.80 11.80 11.80.